Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hayalimizdeki resmi çizeceğiz. Siz de çizebilirsiniz. Şimdi malzemelerimi sayıyorum. Bir kalem, renkli ya da istediğiniz bir kağıt, sulu boyayla yapmak için sulu boya ve su. Ben sulu boyayla yapmak istiyorum. Şimdi buraya hayalimizdeki istediğimiz resmi çizeceğiz. Ben de size hemen çizmek istiyorum. Ben böyle bir şey çizmek istiyorum. Kalemden şöyle gidip hop. Bu arada mutlaka çektiklerinizi de isterseniz bana, çizdiklerinizi isterseniz bana yollayabilirsiniz. Evet. Böyle bir şey oldu benim çizdiğim. Şimdi yanına süsler falan yapacağım. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şöyle bir tane kurdele yapayım. Şuraya yüz yapacağım. Değişik oldu biraz. Şimdi ben bunu sulu boyayla boyayacağım. Sulu boyayla yapmak istemeyenler, normal boyayla yapmak isteyenler de yapabilir. İlla sulu boya olmak zorunda değil yani. Şimdi ben kırmızıya boyayacağım. Çünkü bu Minnie Mouse galiba. Eğer bilen varsa yorumlara yazabilir. Minnie Mouse mu? Ben Minnie Mouse diye düşünüyorum. Şimdi iyice düz yapmaya çalışıyorum fırçayı da. Çok sulu oldu galiba. Bittiğinde ben göstereceğim. Siz de yaparsanız atabilirsiniz yorumlara. Şimdi ben çiziyorum. Evet. Çizdim sayılır. Ay pardon, boyadım.
Buraya ne çizeceğiz falan diyenler olursa söyledim. İstediğiniz resmi çizebilirsiniz. İsterseniz bir gökkuşağı, isterseniz bir dondurma. Mesela ben yanına bir dondurma çizmek istiyorum. İstediğiniz şeyi çizebilirsiniz. Hayalinizde bir resim varsa onu da çizebilirsiniz. Evet, şimdi ben şöyle boyadım. Şimdi tokasını da maviye boyayacağım. Hop, aldım. Ay maviye değil, mora pardon. Siz de benim yaptığım gibi, ben ne yaptım? Kalemi koyup bir şey üstünden çizdim. İsterseniz siz de istediğiniz bir şeyi koyup üzerinden çizip boyayabilirsiniz. Şuraya da şöyle mor renk verelim. Şimdi ben yanına dondurma çizeceğim ama şuraya kurumuş. Şunu boya oldu. Neyse. Şu yüzü bir kalınlaştırayım. Şimdi dondurma yapacağım. Şimdi dondurmaya şöyle şeyler yapacağım. Şimdi dondurmayı boyuyorum. Normal külah için de benim bir rengim var sulu boyamda. Hani böyle dondurmaların külahları da ten rengi gibi bir renk olur ya normalde. Bu sizin hayaliniz olduğu için isterseniz dondurmanın külahını pembe de yapabilirsiniz. Çünkü sizin hayaliniz. Şimdi böyle mor bir dondurma çeşidi var mıdır acaba? Çikolatayı çok severim ben. Çikolatalı olan, o yüzden. Kahverengi gibi yapalım.
Lacivert bir renk de olmayabilir. Tamam, ben böyle yanına da bir tane dondurma çizdim. Şöyle. Şimdi yanına ne çizsem? Ben yanına bir tane... Aa, dondurmaya bir şey çizmeyi unuttum ya. Bu sefer kurşun kalemle yapmayacağım. Kötü oluyor. Aslında buraya kurşun kalemle güzel olmuş. Şöyle yaptım. <laughs> Yüzünü de çizdim buraya. Şimdi ben bir tane puding çizeceğim. <laughs> Yanına hep tatlılardan gidiyor. Şu ortadakini saymazsam. Pudingi nasıl çizeceğim diyorsanız bakabilirsiniz. En sonunda göstereceğim çizdiğimi. Yanında da şöyle bir kaşık olsun. Şimdi <laughs> az daha bunu sokuyordum. Pudingi siyah yapıyordum. Ben pudinge siyah siyah çikolatalar da ekleyeceğim. İçine damla çikolatalar. Şuraya pudingi yapalım. Hızlıca çiziyorum. Evet, şimdi gri rengim yok, o zaman ne renk? Evet, çok az kaldı. Evet, bitti. Böyle bir şey oldu. Bir de yüz çizeceğim ve videoyu burada bitireceğim. Oo, çok kötü oldu yüz. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum.